Tekrar merhabalar gün ortasından Almanya DAX endeksi. Evet, bir günlük bir dinlenmenin ardından Almanya DAX'ta Perşembe günü gören o tepki hareketinin arkasından daha önceki kırmızı hat dediğimiz bu bölgenin altına geri çekilmeden bahsediyorduk. Bu gerçekleşmişti ama Cuma günü gelen açıklamalar neticesinde tekrar bu ortalamaların üzerinde olduğunu görüyoruz. Yarın bu anlamda çok önemli. Biz bu hareketin tekrar bir satış fırsatı, son bir çıkış fırsatı olabileceğini buradan tekrar ediyoruz. Yukarıda görülmüş olduğu üzere son tepelerden başlayan düşüş trendinin geçtiği hat 10.400'lerin, hatta pardon 10.600'lerin üzerinde bir hareket başlamadığı müddetçe biz bu hareketi satış fırsatı olarak değerlendirilebilir diyoruz. Hatta şunu söyleyebiliriz. Daha önce de bahsetmiş olduğumuz 10.500 şu hat görüldüğü üzere daha önce destek hattı olarak çalışmış. Bu defa bu test edilip altında, hep test edilip altında olduğunu görüyoruz. Bugün yarın burada da tekrar bir dönüş hareketinden bahsedebiliriz. Bugün görülen en yüksek 10.591, aşağıda 10.478. Bugün acaba bir geri dönüş, sert bir satış ihtimali var mı? Oluşabilir mi? Evet, şu anki tabloya baktığımızda böyle bir ihtimal şu an için en azından 10.500'ün altına doğru bir ihtimal söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Şöyle seanslık tabloya döndüğümüzde, seanslık tabloya baktığımızda biraz daha tutunmak isteyen olumlu bir görüntü arz ediyor. Diğer tüm göstergelere baktığımızda açıkçası bu hareketin bir tepki hareketi olduğu, sert düşüş, sert yükseliş daha önceki zirve olan 10.698'in altında olduğu için ve yarın da çok önemli olduğu için son bir hareket olup tekrar bir satış ihtimali söz konusu olabilir. Göstergelere baktığımızda şu an için göstergelerin çok bozuk olmadığı ama ortada bir gün oldu. Haftalık tarafa baktığımızda, evet, haftalık tarafa baktığımızda önemli ortalamaların üstünde hala hazırda tutunmak isteyen bir görüntü arz ediyor. Göstergelerin de olumlu olduğunu düşünecek olursak aylıklar tarafında çok da önemli dirençlerin geçilemediğini görüyoruz. Bu ay özellikle alt banda doğru biz bir hareket bekliyoruz. Yani alt banttan kastımız daha önce bahsetmiş olduğumuz 9750-9500 seviyesine doğru gerileme Alman DAX endeksinde muhtemel gözüküyor. Daha önceki tepelere baktığımızda bu tepelerin geçilmesinin zor olduğunu, zor olabileceğini buradan tekrar edebiliriz. 5 dakikalık bir grafiğe bakalım. Son 5 dakikalık grafiklere baktığımızda bir tepe oluştuktan sonra gerilemenin ilk etapta 10.533, sabah görülen 10.589 bu aralıkta seyrediyor olması şunu söyleyebiliriz. İkinci yarıda biraz daha satıcılı tablonun terse dönme ihtimali hala hazırda var diyebiliriz. Hemen ben buradan Amerikan Dow Jones endeksine Vadeli endekse dönüp yorum yapmak istiyorum. Evet, sıkışan bir hareket gördüğünüz üzere. Daha önce de bahsetmiştik. Belki izlemeyenler için bir tekrar olacaktır bu. Daha önce bahsetmiş olduğumuz şu hat. Yani daha büyük resimde çok büyük bir boğa tuzağı ve bu hattın hala altında olduğunu görüyoruz. Çünkü biraz daha bu hattı şöyle genişlettiğimizde göreceksiniz. Bu hattın hala fiyatlar altında. Altında olduğu müddetçe biz bu satış baskısının önümüzdeki süreçte devam edebileceğini ve etkili olabileceğinden bahsetmiştik ki şu an için o görüntü daha devam ettiğini söyleyebiliriz. Onun için şunu söyleyebiliriz. Hemen günlüklere ve günlüklerden haftalıklara, haftalıklardan aylıklara dönüyoruz. Evet, yorgunluk işareti. Şu son 3 ayki hareket aslında zayıflama eğiliminin burada devam ettiğini gösteriyor. En azından genel trend açısından baktığımızda hemen 60 dakikalık grafiğe bakalım. Evet, 18.000 seviyesi üzerinde çok da böyle güçlü bir hareket olmadığını görüyoruz. Artık belli bir noktadan sonra gördüğünüz üzere tepki, sert satış, tepki, daha önceki tepeyi geçemeyen bir hareket ve tekrar satış. Önümüzdeki 24 saat sonunda büyük ihtimalle burada daha net bir tablo görülecek. Günlüklere baktığımızda hala hazırda ortalamalar civarında geziyor olması kararsız olduğunu gösteriyor. Ama şu kırmızı hat altında gezmesi zayıflama işaretinin potansiyel olduğunu ve dolayısıyla gerileme isteğinin önümüzdeki günlerde devam edeceğini bize gösteriyor. Biz bu noktada tekrar satış ihtimalinin önümüzdeki günlerde etkili olabileceğini tahmin ediyoruz ve ciddi düşüşlere aslında her iki endekste de hazırlıklı olmak gerek diyoruz. Ne kadar ortalamaların üzerinde tutunsa da şu yükseliş şu bölgede çok ciddi anlamda belki 2, 4, 6, 8, 9 hafta neredeyse bir distribüsyon, yani dağıtım dönemi olduğunu bize net olarak göstermekte. Ben bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diyorum.